Evet efendim.
Maşallah, maşallah.
Sayın Diyanet İşleri Başkanı, Sayın Valim, alanımıza teşrif etmişler.
Talebelerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Maşallah, maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bugün burada şu ilim merkezinin karşısındaki güzel caminin açılışında bulunmuş olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Cami, ilim irfan merkezidir, bilgi hikmet merkezidir. İlk örneği Yesrib'i Medine-i Münevvere yapan, nurlu şehir yapan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Yesrib'de inşa ettiği Mescid-i Nebevi ile başlamıştır. Ve Mescid-i Nebevi sadece içerisinde namaz kılınan bir mekan olarak değil, aynı zamanda suffeyi yaparak, mektep anlamında, medrese anlamında, içinde suffe yaparak Allah Resulü Efendimiz orayı ilim, irfan, bilgi, hikmet merkezi haline getirmiştir. İslam medeniyeti güzellik medeniyetidir. Onun için İslam sanatları diye bir alan oluşturmuş ecdadımız. İslam sanatlarından birisi de güzel bir mimari eser bırakmaktır. İslam'da cami bunun en güzel örneklerinden birisidir. Caminin dışıyla, içiyle, minaresiyle, tavanıyla, kubbesiyle, revaklarıyla, kubbeleriyle bunu çok güzel bir şekilde temsil etmiş. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Allah Resulü Efendimiz buyuruyor ki, ilim kadın erkek herkese farzdır. Bütün Müslümanlara farzdır. Kadın erkek ayrımı yapmadan bunu ifade buyuruyor Peygamber Efendimiz. Kur'an'dan ilham alarak bunu söylüyor. Bilenler cehaleti ortadan kaldırır. İlim cehaletin, körlüğün, kötülüğün Anarşinin, kavganın ortadan kalkmasına vesile olan en önemli vasıtadır ilim. Cehalet ise kötülüklerin anasıdır. Bugün dünyada cehalet varsa, kötülük varsa faydalı, ilmin faydalı olarak kullanılmamasından kaynaklanmaktadır. Bunun da duasını yapıyor Peygamber Efendimiz. İlmi insanları kurtarmak için kullanmak lazım. Bugün maalesef ilim daha çok insanları öldürmek için kullanılıyor. Şu üretilen silahlara bakar mısınız? Bu silahları bugün en fazla kullanan terör örgütleridir. Terör örgütlerine bu silahları üretenler, verenler dünyanın en kötü insanlarıdır. Ama ne ile üretiyorlar? Onu üretmek için matematik lazım, fizik lazım, kimya lazım, astronomi lazım. Halbuki astronomi çok faydalı bir ilimdir. Matematik çok faydalı bir ilimdir. Fizik, kimya hepsi. Hatta bu ilimleri Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayayım diye okursa öğrenciler, okuyanlar nafile ibadet etmiş olur. İslamdağı Camimizin açılışını yapmayı bizlere nasip eden Rabbimize hamdolsun. Projesinden tamamlanmasına kadar emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim hayırla tamamlamayı nasip eyle duasıyla bu camimizi açıyoruz. İnşallah içinde yapılan dersler, cami derslerinde Rabbimiz hocalarımıza kolaylıklar nasip eyler. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Maşallah, maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Valim, çok kıymetli kardeşlerim, Şu anda burada Hacı Bektaş Veli Camii'mizin açılışı için toplanmış bulunmaktayız. Camilerimiz şehirlerimizin, köylerimizin kalbi mesabesinde. Alameti, İslam'ın alameti farikası, İslam beldelerinin alameti farikaları, kubbelerimiz, minarelerimiz, ezanlarımız. Mehmet Akif Ersoy'un ifade ettiği gibi bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyor. Biz de onun bu duasına amin diyoruz. Rabbimiz minarelerimizden ezanlarımızı eksik eylemesin, bayrağımızı indirtmesin ve camilerimizi cemaatsiz bırakmasın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.